Herkese merhaba. Kasım ayının ikinci haftasını tamamladık. sekiz Kasım on beş Kasım haftasını şöyle hızlıca bir inceleyelim. Yurt dışı piyasalar negatif, yurt içi piyasalar ise pozitif kalmaya devam ediyor gözüküyor. Geçen haftanın en önemli verisi Amerika tarafında enflasyon verisiydi. Enflasyon beklentilere paralel bir şekilde geldi. Sadece üretici enflasyonda birazcık e, yıllık bazda baktığımızda beklentileri aşan bir kısım var. Ama enflasyon tarafındaki endişelerin şu an için e, yer bulmadığını görüyoruz. Ama diğer tarafta e, Powell'ın söylemleri, Fed Başkanı Powell'ın söylemleri piyasalarda negatif havayı yarattı. Powell faiz indirimleri için acele etmeyeceklerini, acele etmeye gerek olmadığını söyledi. Ve böyle olunca da tabii ki faiz indirimi söz konusu olmayınca da veya faiz indirimi tarafında beklentiler birazcık daha azalınca altın tarafında geri çekilme, piyasalarda geri çekilmeyi gördük. Tabii bunun yanında diğer kısımlarda da baktığımızda e, sağlık tarafında e, Trump'ın atamalarının sağlık tarafında biraz negatif e, etki yarattığını gördük. Sağlık hisselerinde bir geri çekilme var. Özellikle aşı karşıtı olarak atanan e, yeni e, Sağlık Bakanı'nın e, aşı hisselerini düşürdüğünü görüyoruz. Öte yandan Bitcoin tarafında pozitif havanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Genel olarak baktığımızda o e, seçim sonrasındaki hızlı e, gidişin birazcık yavaşladığını söylemek mümkün. Bunu e, görüyoruz. Önümüzdeki hafta için e, Nvidia bilançosu önemli olacak. Amerika tarafında e, satın alma yöneticileri endeksini takip ediyor olacağız. E, yine Trump'ın e, söylemleri ve eylemleri, atamalar yine ön planda olacak diye söyleyebiliriz. Tabii ki ana mantık makro veri e, ağırlıklı olarak enflasyon ve faiz indirimlerinin zamanlaması olacak. Bunu da takip ediyor olacağız. E, yurt içi piyasalarda daha pozitif bir hava vardı. Makro verilere baktığımızda aslında çok da farklı bir veri görmüyoruz. Cari dengede e, dördüncü ay e, o cari fazla verdiğimizi gördük. Sanayi üretiminde aylık bazda ufak bir artış var. Yıllık bazda gerileme devam ediyor. İşsizlik verisine baktığımızda sekiz nokta altı geçen ayla aynı e, olarak değerlendiriyoruz. Dolayısıyla çok da farklı bir veriyle karşı karşıya değiliz. Rezervlerde gerileme dikkat çekici. Hisse tarafında yabancıların geçen hafta bir önceki hafta alıcı yönde olduğunu görmüştük ama bu hafta yine satıcı olduğunu söylemek mümkün. Tüm bunlara değerlendirdiğimizde Borsa İstanbul'da bankacılık hisseleriyle başlayan o yükseliş diğer hisselerle beraber, özellikle bilanço tarafında iyi gelen havacılık hisseleriyle beraber devam ettiğini görüyoruz. Önümüzdeki hafta yurt içinde Merkez Bankası faiz kararı var. Buradaki e, yani herhangi bir değişiklik beklenmemekle beraber metinde önümüzdeki döneme ilişkin bir e, veri ve e, bir haber akışı olacak mı onu takip ediyor olacak piyasalar. O yüzden oldukça önemli olduğunu, e, Merkez Bankası toplantısının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu kapsamda baktığımızda e, Fon performansları nasıl oluştu diye baktığımızda haftanın kazandıranları ve kaybettirenleri olarak ikiye ayırabiliriz. Haftanın kazandıranları tabii ki uzun zamandır zaten iki tane temanın ön plana çıktığını görüyoruz. Bankacılık ise blok zincir. Blok zincir fonlarını geçen hafta ayrı bir video yapmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Blok zincir fonları e, içerisindeki Bitcoin e, ne yatırım yapan şirket hisseleri e, nedeniyle yukarı doğru gitmiş gözüküyor. Birkaç tane e, fonu orada incelemiştik. Onun dışında temettü fonları, BIST otuz fonları, BIST yüz dışı fonlar, yani uzun zamandan sonra nihayet hisse senedi fonlarını da e, pozitif tabloda görmek nasip oldu gibi e, söyleyebiliriz. Diğer tarafta yerli hisse senedi, e, yani tematik olmayan fonlar, herhangi bir endekse bağlı olmayan, portföy yöneticilerinin hisse seçimlerini yaptığı fonlar, hisse ağırlıklı değişken fonlar, biliyorsunuz işte yüzde elli bir hisse taşıyor veya agresif değişken fonlar. E, uzun zamandır bu fonlarda para piyasası fonlarının altında getirileri görmüştük. Nihayet hisselerde hareketlenme ile beraber pozitif seyri görüyoruz. Diğer tarafta katılım hisse, teknoloji hisse fonlarında da pozitif bir hava e, söz konusu. Yabancı tarafa baktığımızda birazcık daha su üstünde kalabilenler e, finans, metaverse ve turizm tarafı oldu. Havacılık savunma tarafı oldu. Finans tarafını zaten uzun zamandır anlatmaya çalışıyorum. Finans sektörü değişken fon bir tane var ve onun içerisinde hem yabancı banka hisseleri hem yerli e, banka hisseleri var. İki tarafta pozitif olunca finans sektörü değişken fon pozitif getiri sağlamış gözüküyor. Metaverse fonları içerisinde ağırlıklı teknoloji hisselerini görüyoruz. Turizm, havacılık, savunma, o da e, aynı şekilde hem yerli taraftaki bilançoların havacılık tarafının e, pozitif etkisi hem de yurt dışında e, Trump'ın gelişiyle beraber savunma hisselerindeki yönelimle beraber daha iyi performans göstermiş gözüküyor. Bunlar pozitif olanlar. E, orta uzun vadeli borçlanma araçları fonları hafif de olsa para piyasası fonlarının üzerinde getiri yaratmış gözüküyor. Tabii bu fonlar için bu hafta bence kritik faiz indirimi beklentilerinin birazcık daha netleşmesiyle beraber yavaş yavaş borçlanma araçları, orta uzun vadeli borçlanma araçları fonlarında da pozisyon alınabilir. Bunun emarelerini e, ve getirilerde de görmeye başladık. Diğer tarafta mutlak getirili arbitraj fonlarındaki pozitif seyir devam ediyor. Eurobond fonlarında e, kurdaki hareketlenmeyle beraber bir e, pozitif seyir var. Ama burada C D S'te bir gerileme görmüyoruz. O yüzden e, buradaki etki daha çok kurla bağlantılı olarak gittiğini söyleyebiliriz. İhracatçı şirketler hisse senedi fonlarında pozitif e, seyir var ama birazcık daha sınırlı olduğunu söylemek mümkün. Burada da tabii dikkatli olmak lazım. İhracatçı şirketler tarafında Avrupa'nın durumu mevcut ortada, en önemli ihracat partnerimiz. Dolayısıyla buradaki şirketlerin performansını hem kur tarafında hem ihracat tarafında hem de sanayi üretimi tarafında izlemek gerekiyor. Belki birazcık daha, daha BIST otuz hisseleri birazcık daha bu dönemde ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Nacizane görüşüm. Diğer tarafta haftanın kaybettirenlerine baktığımızda tabii ki temiz enerji, sağlık. Sağlık, işte biraz önce söylediğim gibi aşı karşıtı bir kişiyi Sağlık Bakanı yapmaya niyetlenince Trump, aşı hisselerinde geri çekilmeyi gördük. İşte daha önce de söylemiştim, Trump öngörülemez diye bu tarz atamaları tabii ki bir soru işareti yaratıyor ve bu tarz, yani sağlık teması mesela ön plana çıkması bekleniyordu özellikle sigorta şirketleri tarafında. Şu an için onun öyle olmadığını söyleyebiliriz. Altın, gümüşte geri çekilme devam ediyor. Emtia tarafında geri çekilme devam ediyor. Altın iki bin beş yüz elli dolarda kalabildi. Birazcık daha aşağı e, sarkmasına rağmen iki bin beş yüz elli dolar üzerinde kapattı haftayı. Bu önemli. Bundan sonrası için bakılacak ama tabii Powell'ın söylemleri negatif bir seyir yarattığını söyleyebiliriz. Diğer taraftan Avrupa'daki durum zaten negatif seyri getiriyor. Avrupa'da, Almanya'da ekonomide ciddi sıkıntılar var. Bir de politik belirsizlik eklendi üstüne. O yüzden Avrupa hisseleri ve Avrupa tarafındaki fonlara giriş için birazcık daha buraları beklemek lazım gibi gözüküyor. Diğer tarafta yabancı borçlanma araçları tabii ki e, faizler seviyesindeki artışla beraber yurt dışında yabancı borçlanma araçları için konuştuğumuzda faizler seviyesi yükseldiği noktada bu fonlarda negatif getiriyi görmek mümkün. Bu fonların doğru zamanı faizlerin düşmeye başladığı zamanlar. O yüzden belli bir noktada en yukarıda olduğunu hissettiği anda yatırımcı bu yabancı borçlanma araçlarını da tercih edebilir önümüzdeki dönemde ama bu hafta kaybettiren olarak karşımıza çıkıyor. Evet, haftanın fon büyümelerine hızlıca baktığımızda aslında burada para piyasası fonları, likit fonlara e, giriş devam ediyor. Burada herhangi bir e, sürpriz yok. E, sadece yavaş yavaş hisse senedi fonlarına girişlerin başladığını, serbest hisse, hisse katılım tarafı e, üzerinden e, girişlerin yavaş yavaş başladığını görüyoruz. Eğer piyasa birazcık daha pozitif kalabilirse buradaki girişlerin devamını görmek mümkün olacaktır. Altında çıkış tabii ki son dönemdeki performanstan dolayı var. Ama altını uzun vadeli olarak değerlendirmek bence önemli. Bununla ilgili de bir videom var. Altın düşüyor ama bundan sonrası için ne olabilir diye bakmak isteyenler o videoyu FonTurkey YouTube kanalından seyredebilir.
Evet, gelelim haftanın fon karmasına. E, haftanın fon karmasında serbest fonlar hariç e, oluşturduğumuz bir e, tablo. Atak, e, orta saha ve e, defansif fonlar, yani düşük riskli fonlar, orta riskli fonlar ve yüksek riskli fonlar diye değerlendirebilirsiniz. Biraz önce haftanın kazandıranları, kaybettirenleriyle paralel bir e, karmayla karşı karşıya. Burada herhangi bir e, şey yok, subjektivite yok. En iyi getiriyi e, sağlayan fonları e, olabildiğince haftanın fon karmasına yansıtmaya çalışıyorum. Burada baktığımızda e, tabii ki bankacılık endeksindeki yükselişle beraber bankacılık fonları, T E P Portföy'ün Y Z H bankacılık fonu ama tabii bunun, buradaki bankacılık fonlarının çok paralel getiriler sağladığını söyleyebiliriz. Yani T A U, A D P, Ak Portföy'ün ve İş Portföy'ün fonları da benzer getirileri sağlamış gözüküyor. İkinci tarafta, yani yine Forvet'te baktığımızda P P P, P P B, e, Philip Portföy'ün fonu bankacılıkta çok ısrar eden bir fon. Bankacılık hisselerini içerisinde barındıran bir fon ama sadece bankacılık değil diğer hisseleri de barındıran aktif yönetilen bir fon olarak karşımıza çıkıyor. Bankacılıktaki pozitif havadan o da faydalanmış ve yüzde on bir haftalık getiri yaratmış gözüküyor. Yine atak tarafa baktığımızda e, blok zincir temasını görüyoruz. Blok zincir temasında İstanbul Portföy'ün I V Y fonu zaten aylık performansta da gayet iyi bir performansı var. Geçen haftalarda da zaten yıldız olarak gördükleriniz geçen haftada karmada olanlar. İstanbul Portföy'ün fonu I V Y'nin pozitif seyrini devam ettirdiğini görüyoruz. Burada tabii içerisinde yüzde yirmi beş yirmi altı e, civarında Bitcoin'le hareket edebilecek şirketlerin hisse senetlerini e, taşıyor. Hangi hisseler bunlar? Bitcoin'e yatırım yapan veya Bitcoin madenciliği yapan şirketlerin hisseleri. O yüzden Bitcoin yukarı gittikçe bu fonun da yukarı gitmesi olası diye söyleyebiliriz. Ama ters durumu da her zaman fonlarda ve yatırım tarafında dikkate almak önemli diye söyleyebiliriz. Diğer tarafta yine atak tarafta I P B, Y D B ve N R C hisse ağırlıklı değişken fonlar. I P B aslında daha aktif yönetilen hem hisse hem yabancı hisse hem de sabit getirili menkul kıymetleri içeren bir fon. Y D P de ağırlıklı yüzde altmış yetmiş hisse içeren fon. N R C'de zaten yüzde elli bir ve üzeri hisse taşımak zorunda olan ve bir yıl üzerinde tutulduğunda, e, stopajı olmayan, e, fon olarak karşımıza çıkıyor. Hissedeki pozitif hava bu fonlara da yansımış gözüküyor diye söyleyebiliriz. Defans tarafında daha düşük riskli fonlara baktığımızda, e, sol ve sağ tarafta T B T, T E P portföy ve Y O T Yapı Kredi portföyü görüyoruz. Bunlar e, orta vadeli borçlanma araçları fonları. İçerisinde kısa ve orta vadeli borçlanma araçlarını içerdiklerini söyleyebiliriz. E, tahvillere gidiş, e, tahvillere olan e, ilgiyle beraber burada önümüzdeki dönemde yine yükselişi görmek mümkün olabilir. Ama tabii ki başta da söylediğim gibi bu hafta Merkez Bankası'nın söylemleri faiz indirimi için beklenmeli ya da kademeli olarak yavaş yavaş bu tarz fonlarda da pozisyon alınabilir diye söyleyebiliriz. Yine defansta baktığımızda F F P ve I Y B iki tane değişken ve fon sepeti fonu, düşük riskli fonlar bu hafta yüzde iki üzeri getiri yaratmış gözüküyor. Şöyle bir yedeklere baktığımızda e, Q-Invest'te e, hisse senedi fonu E C ikiyi e, görüyoruz. Ziraat Portföy'ün hisse ağırlıklı değişken fonu e, Z D Z'yi görüyoruz. Ak Portföy'ün e, nevi şahsına münhasır bir fonu, tek fon bu noktada. Fon sepeti fonu, borsa şirketleri hisse senedi e, fonu seçimleri yapıyor. Yani hisse senedi fonlarından oluşan bir fon A P J. Bunu da e, hisse senedi fonlarını seçmekte zorlanan yatırımcılar bu fonu da e, inceleyebilirler. Diğer tarafta dönem dönem bahsettiğim Neo Portföy'ün N H P fonu ve tabii ki para piyasası fonu, kaleci e, olarak değerlendirdiğimiz fon, para piyasası fonları düşük riskli ve e, negatif getirme olasılığı çok fazla olmayan bir fonlara olarak değerlendiriyoruz. O yüzden her e, portföyde mutlaka kaleci olması lazım. E, kare portföy e, burada gözüküyor. Son dönemde performansı iyi. Deniz portföyün dönem dönem öne çıkan D L iki fonu burada da performans iyi olarak gözüküyor. Burada her zaman farklı fonları görüyoruz. Dönem dönem Neo Portföy'ün N R G'yi gördük. E, Pardus Portföy A C dört, e, Foneria Portföy G O altı, e, Nurol Portföy P P N, Atlas Portföy P P T. Dolayısıyla burada ilk onda gördüğünüz e, fonlarda e, kaleciniz mutlaka olsun. Yani portföyünüzün mutlaka bir para piyasası, bir kalecisi olmasında fayda var diye buradan söyleyelim. Evet, haftanın katılım fon karmasında da benzer bir tabloyu görüyoruz. Burada da baktığımızda e, hisse senedi fonları ağırlıklı görüyoruz. E, ilk iki, e, daha doğrusu Forvet'te e, K P U, Kuveyt Türk e, ve H K H Hedef Portföy birazcık daha yan kağıt ağırlıklı e, fonlar olarak söyleyebiliriz. Büyüme e, kağıtlarını içerdiğini söylemek mümkün. E, mesela K P C'den birazcık daha ayrılıyor veya işte diğer e, katılım hisse senedi fonlarından birazcık daha farklı. Bu dönemi iyi geçirmiş gözüküyorlar. BIST yüz dışı fonları ve diğer fonların, e, performansıyla beraber olumlu ayrışmış gözüküyorlar. Diğer tarafta yine forvet tarafına baktığımızda Foneria Portföy'ün hisse ağırlıklı ve temettü ödeyen fonu F B C, e, Kuveyt Türk Portföy'ün ki yabancı içerikli olmasına rağmen bu haftayı fon karmasında ta-, görüyoruz. Kuveyt Türk Sürdürülebilirlik Katılım Fonu, e, K S R, e, yabancı ağırlıklı olmasına rağmen burada olması değerli. Dolayısıyla o anlamda tebrik ediyoruz. İki haftadır burada gördüğümüz Z C K Ziraat Portföy'ün Çoklu Varlık Katılım Fonu. Çoklu varlık katılım fonları aslında, e, yani katılım esaslı yatırım yapan, faiz istemeyen yatırımcılarda birden fazla varlığa dönemsel olarak se-, seçen, e, fonlar ve bu fonlara yatırım yaptığınızda, e, işte bir portföy oluşturayım mı veya işte ne bileyim yüzde şu kadar hisseye, yüzde şu kadar altına ayırır mı soru işaretinden kurtularak bunlar kendi içerisinde o dağılımı yapan fonlar. O yüzden, e, bu özellikle fonlar tarafında yeni olan ve birazcık daha risk almak isteyen yatırımcılar çoklu varlık fonlarını da tercih edebilirler. İşte bir örnekte Foneria Portföy'ün yedekte olan F C K fonunu görüyoruz veya K-, K T Portföy'ün, Kuveyt Türk Portföy'ün K T M fonunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun dışında baktığımızda defans tarafında dört tane yıldız, e, görüyoruz. Geçen hafta da bu defansı görmüştük. E, aktif portföyün kira, kısa vadeli kira sertifikaları fonu M P F, aynı gün nakde dönebilen bir fon. Garanti portföyün katılım fonu, e, Azimut portföyün katılım fonu kira sertifikaları ve Nurol portföyün katılım fonu. Burada da yani, e, katılım hesabı üzeri getiri veya paralel getiri sağlanmış gözüküyor. kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz civarı getirileri burada görmek mümkün. G L S burada birazcık daha ayrılmış. Haftalık yüzde bir getiri elli üzeriye, e, tekabül ediyor diye düşünebilirsiniz. Öte yandan, e, tabii ki, e, para piyasası fonlarını nasıl kaleci olarak nitelendiriyorsak, e, diğer, e, karmada, burada da para piyasası katılım fonlarını kaleci olarak nitelendiriyoruz. Her portföyün bir kalecisi olması lazım. E, her takımın bir kalecisi olduğu gibi. Kalecilerde de bu hafta hedef portföyün H P H'si, e, yüzde sıfır nokta dokuz yaklaşık kırk, kırk altı kırk yedi bandına geliyor mevduatta denk getiri, kar payına denk getiri katılım hesabına veya P P K, Q N B Finans Portföy'ün, e, katılım esaslı para piyasası fonunu, e, bu haftada yedeklerde, en iyilerde görüyoruz. Buradaki sıralamada yine herhangi bir, e, subjektivite yok. E, getiriler üzerinden oluşturulmuş bir, e, portföy olarak, bir, e, karma olarak değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir yatırım tavsiyesi veya bir şey değil. Çünkü dönem dönemde bu değişebilir. Getiriler değiştiği için burada gördüğünüz fonlar getirisi iyi olanlar bu hafta içerisinde. Nasıl biz futbolda veya basketbolda haftanın karmasını izliyoruz seçildiğini, orada da belli istatistikler üzerinden bakılıyor. Burada da o istatistikler üzerinden bakıldığını değerlendirmekte fayda var.
Tabii, e, benim son döneme ilişkin beğendiğim belli başlı fonları, e, sizlerle paylaşacağım bundan sonra. Orada da FonTurkey karması, e, olarak nitelendirdim. Burada da benim, e, belli başlı kriterlerim var biliyorsunuz. E, fonları analiz etmekte kullandığım. İşte negatif getirili gün oranı, mevduat üzeri getiri gün oranı, getiri sürekliliği için, hisse senedi fonlarında BIST yüz üzeri getiri gün oranı veya yabancı fonlarda kur üzeri getiri gün oranı gibi e, belli başlı parametreler var veya, e, belli noktalarda ön plana çıkacağını düşündüğüm, e, önümüzdeki dönem için, e, şeyleri de, e, temaları da yansıtmaya çalışıyorum. E, bu, bunları dönem dönem sizlerle e, yayınlarda paylaşıyorum. Onları bir, e, toplu olarak gö- görülebilmek için böyle bir karma olarak vermeye çalıştım. Yine bir yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar tekrar vurgulayalım. Bazı burada gördüğünüz, e, şirketlerle belli başlı işte YouTube yayınlarında beraber oluyoruz. O yüzden hani, e, o anlamda da bu, e, uyarıyı da yapmakta fayda var, onu da söyleyelim. Ama yani genel olarak objektif bir, e, bakış açısıyla ele aldığımızda belli başlı fonların ön plana çıktığını görüyoruz. Yine Forvet'te, e, hem yerli hisse hem yabancı hisseyi olabildiğince barındırmaya çalıştım. Burada herhangi bir temayı seçmeden yerli hisse tarafında BIST yüz üzeri getiri sürekliliği iyi olan ve son dönemde analizlerini paylaştığım G H S'yi, e, koydum ki son hafta getirisi yüzde beş nokta sekiz olmuş gözüküyor. E, diğer tarafta yabancı tarafta, yurt dışı tarafında aktif yönetilen, e, hem Eurobond hem, e, yabancı hisse içerikli olan Kare Portföy'ün K U P fonu, değişken döviz fonunu koydum. Bu da tabii yurt dışındaki, e, konjonktüre göre veya ekonomik gelişmelere göre daha aktif ve temasız bir şekilde, e, yönetilen bir fon olarak karşımıza çıkıyor. Eğer tema seçmek isteseydik tabii ki yine sol ve sağ kanatta gördüğümüz iki tane tema var. Bir tanesi blockchain ve, e, teknolojileri, yani teknoloji ağırlıklı bir fon, G B V, Garanti Portföy'ün. Burada sorabilirsiniz niye, e, işte haftanın fon karmasında öne çıkan I V Y değil de G B V? G B V de iyi performans gösterdi yılbaşından itibaren baktığınızda. E, G B V'nin içerisinde Bitcoin'le birebir, e, yani Bitcoin'le hareket edebilecek hisse ağırlığının birazcık daha az olması, e, daha, daha ziyade teknoloji hisselerinde olması beni birazcık daha burada, e, bu fona doğru yönelttiğini söyleyebilirim. Diğer fonda çok fazla Bitcoin'le bir, bir, e, bağlantılı şey var. Benim kendi risk görüşüm bu noktada daha fazla risk almak isteyenler burada I V Y üzerinden de tercihini yapabilir. Tabii burada farklı alternatifler her zaman mevcut. E, mesela, e, şey için de aynı şekilde G S için de A K üç, I I H gibi, e, farklı alternatifler burada olabilir. Veya K U P tarafında Y T D burada bir, e, farklı bir Yapı Kredi Portföy'ün alternatifi olabilir. I V Y bunları dönem dönem, e, farklı şeylere bakılarak incelenebilir diye söyleyebilirim.
Diğer tarafta baktığımızda havacılık savunma tarafı e, Trump'la beraber ön plana çıkıyor. Bir de havacılık tarafında yerli hisse tarafında pozitif beklenti olduğu için bence bu tarafa biraz bakması lazım yatırımcıların. Burada iki tane fon var. J E T ve F L Y. E, yani son dönem performansı F L Y'nin birazcık daha iyi gözüküyor. Onu tercih ettim ama dediğim gibi J E T de farklılaşabilir. Diğer tarafta e, baktığımızda orta sahada e, hem e, defansif hem ofansif olabilecek iki tane fon tercih edilebilir buralarda. E, değişken fonlar. İşte bir tanesi I P B. Ben I P B'nin aslında e, her ne kadar Eylül'deki o e, hisse seçimleri negatif performans gösterse de dönem dönem iyi performansla, iyi e, piyasayı koklayarak e, e, şeyi değerlendirebildiğini düşünüyorum. O yüzden I P B'yi ben tercih ettim bu noktada. K R F e, zaten son dönemde mevduat üzeri getiri gün, BIST üzeri getiri gün ve negatif getiri gün tarafında değişken fonlar arasında ön sırada. Zaten yılbaşından itibaren getirilerde de iyi. Ağırlıklı bir Y O P içeriği var. Daha şu an defansif ama dönem dönem hızlı bir şekilde agresif bir e, şeye de bürünebileceğini daha önce kare portföyle yaptığımız Space yayınlarında da değerlendirmiştik. Burada farklı alternatifler var tabii ki. İşte S U B ünlü portföyün tercih edilebilir. Aynı şekilde e, Z D Z e, ziraat portföyün tercih edilebilir. Daha defansif olarak e, bakıldığında T I yedi e, de buralarda iş portföyün değerlendirilebileceğini e, düşünüyorum ben bu tarz e, fonlarda. Veya işte I J H gibi I C B C portföy, I D N gibi Inveo portföy veya e, yine e, aktif portföyün E Y T gibi fonlar veya Q-Invest'in fonları, değişken fonları, onlar da bu tarz e, alternatifler olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. E, defans tarafında burada ağırlıklı iki tane e, yani mevduat üzeri getiriyi hedefleyen ama üç aylık bakılması gereken, aylık bakılmaması gereken, günlük hele hiç bakılmaması gereken arbitraj fonları ve mutlak getirili fonlar var. M U T ve H. Zaten baktığınızda haftalık bazda sıfır nokta beş, sıfır nokta yedi getirmişler. Yani bir e, para piyasası fonunun altında getirmişler. Dönem dönem bunu görebiliriz bu tarz fonlarda. O yüzden e, yani bu, bu fonları böyle haftalık, aylık değil, üç aylık periyotlarda değerlendirmekte fayda var. Burada tabii negatif getiri olasılığını da değerlendirmek her zaman önemli. Ama bunların avantajı tabii ki e, hisse yoğun fon olması için stopaj sıfır olması ve tabii ki e, faiz dönem olarak ve para piyasası fonlarının e, üzerinde getirdiği dönemleri olduğunu da söyleyebiliriz. Diğer tarafta yine defansın ortasında iki tane e, negatif getirdiği gün sayısı az olan bir tanesi I L Z iş portföyün, bir tanesi A R L. A R L'yi ben çok uzun zamandır zaten beğenen bir e, yatırımcıyım. E, o noktada burada farklı alternatifler tabii ki olabilir. T I dört olabilir, yine aynı şekilde I C D olabilir veya H S B C portföyün H P O olabilir. Garanti portföyün G P B olabilir. Burada farklı alternatifler her zaman mevcut ama mutlaka defansif fonları portföy oluştururken yapmakta fayda var diye söyleyebiliriz. Burada dikkat ederseniz altın fonu yok. Şu an için altın bence yani yeni alımlar için biraz beklenmesi lazım ama altın fonunu koyacak olsaydım da N A U burada tercihim olurdu diye yedeklerde tercih, bunu belirttim. Yine e, yedeklere şöyle bir baktığımızda e, hisse fonlarında beğendiğim fonlardan bir tanesi de Invea portföyün yine aynı şekilde BIST yüz üzeri getiri gün sayısı yüksek çıkan, yani getiri sürekliliği iyi olan, e, her dönem, yani belli dönemlerde BIST yüzün üzerinde getirmek e, evet güzel veya uzun vadeli BIST yüz üzerinde getirmek çok güzel ama e, onu gören yatırımcı ya işte beş yıldır en iyi getirmiş fon çok güzel ama ben girdim bir yıldır negatifte veya bir yıldır BIST yüzün altında. İşte ben bu tarz fonları çok fazla tercih etmiyorum. Benim için daha e, konjonktüre göre aksiyon alabilen ve yatırımcısını her dönem kazandırmayı e, düşünen ya da en azından amaçlayan fonlar diye. Yani bir iki tane hisse aldım, onun üzerinden bekliyorum, beş yıl sonra o hisseler iyi gelecek. E, benim çok tercihim değil. Farklı tercihlere her zaman tabii ki saygımız sonsuz ama ben o tarz e, şeyler yerine yatırımcılara sürekli olarak en azından BIST yüz üzeri getiriyi sunan fonları daha çok tercih ettiğimi söyleyebilirim. Ee, onun dışında T M G fonu yine iş portföyün yabancı tarafta ön plana çıkabilir. Ee, o anlamda e, iyi yönetildiğini düşünüyorum. Ve e, tabii ki kaleci tarafında yine N R G e, ve P P N. Burada da farklı e, fonlar her zaman öne çıkıyor. Uzun vadede baktığımızda birkaç tane fon ön planda. E, bunlardan bir tanesi Neo Portföy N R G ve işte e, Rota Portföy R P P'yi sayabilirsiniz. Nurol Portföy e, P P N zaten yedekte olan. Dolayısıyla bu tarz fonları da mutlaka kaleci olarak e, portföylerde yer vermek bence değerli diye düşünüyorum. Tabii ki yine söylediğim gibi bu fonlar e, yani benim e, analizlerim üzerinden çıkan fonlar diye söyle, söylemek isterim. Yani bu illa benim her zaman doğru e, bileceğim anlamına da gelmiyor. E, sadece e, kendi analizlerimde, kendi algoritmalarımda ön plana çıkan fonlardan bir karmayı sizinle paylaşmak istedim. Herkesin kendine göre bir yatırım e, portföyü oluşturmasında tabii ki fayda var. Bununla ilgili olarak da ayrı bir videoyu sizlerle paylaşıyor olacağım. Haftalık e, benden bu kadar. E, yeni haftada bol kazanç diliyorum. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.